Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Terazi Burcu'na. Bakalım Terazi Burçları iki bin yirmi iki Nisan ayında neler yaşayacak? Evet sevgili teraziler, umarım dilekleriniz gerçekleşir. Bakıyoruz, bakıyoruz, söylüyoruz. Evet, e, ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım kartlarımı karıştırırken. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili teraziler, bu ay sizi neler bekliyor? Hadi bakalım, hayatınız dengeleniyor. Bakın denge kartı çıktı. Artık sorununuz neyse iyileşiyor. Sağlık, iş, kariyer, eğitim, ilişki, denge gelecek hayatınıza her bakımdan. Ve güç, kuvvet diyor. Kuvvet, güç kartı, maddi manevi güçleneceksiniz. Toparlanacaksınız. Eğer sağlıkta bir sorun varsa mutlaka iyileşme var. İlişkiler, iş, kariyer hepsi aynı şekilde ve şu an sabırsızlanıyorsunuz. Bir sabırsızlık enerjisi var. Ee, aslında diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Elinden her şey geliyor. Ee, ağzın güzel laf yapıyor. Karşındaki insanları ikna edebilirsin diyor. Evet, güzel gelişmeler var. Gerçekten dünya kartı ya uluslararası bir iş ya e, e, yurt dışı bir eğitim e, ya da yurt dışı bağlantılı bir e, şeyler olabilir. E, güzel gelişmeler var. Dünya kapıları açıldığına göre e, bereketli işler, Hallolacak sorunlar diyor. Ve kılıç şövalyesi, siz bir hava burcusunuz ve bu da bir hava burcu kartı. Yalnız bu agresif bir enerji. Aman sakın bunu yapmayın. Hızlı gelişecek olaylar diyor. Aniden e, gelişecek olaylar, umarım güzel olaylar olur. E, bir şeyler hızlanıyor hayatınızda. E, agresifliğe dikkat edin, kazalara dikkat edin. Ve bakın birden bir bitiş var. Hızlıca bir şeyler bitecek inşallah, sıkıntılar bitiyor. Çünkü zafer sizin, kılıçların ası. Demek ki e, aklınıza gelecek olan bir çözümle bir şeyleri bitireceksiniz. Sorununuzla alakalı. Ve evet, tılsımların ası, mucizevi bir kapı açılıyor size. Selamete çıkıyorsunuz. İş, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse. Ve evet, ay gerçekten çok şanslısınız. Teraziler, hadi bakalım maşallah diyelim. Yıldız kartı çıktı. Enerjiniz yükseliyor, şansınız yükseliyor. Ee, her ne sorun varsa mutlaka şifalanma var. Çift şifalanma çıktı. Niyetiniz olumsuz giden neyiniz varsa mutlaka olacak. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Ve beklenmedik bir yardım geliyor size. E, maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir şekilde karşılanması diyor. İyilik görmek, e, minnettar bir kalple vermek veya almak ve mücadele var. Bakın değneklerin yedilisi. Etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar da olabilir. Yaptığınız işte rakipleriniz olma ihtimali var. Ee, tartışmalar, kavgalar olma ihtimali var ama diyor ki pes etme, inandığını koru, kendini savun. Mutlaka başaracaksın. Kimse bir şey yapamayacak. Evet, burada sizin kartınız, hava kartı, kılıç kralı. Bir şeye soğuk bakıyorsunuz. Şu an aslında mantık çalıştırıyorsunuz. Sizler daha çok mantık çalıştıran insanlarsınız. Mantığınızla hareket etmek istiyorsunuz ve e, kesin çözüm ve dürüst çözümler, e, iletişim gerektiren bir durum diyor.
Evet, sorunlarınız varmış. Ya sağlık sorununuz var belinizde, boynunuzda, sırtınızda. E, ya da sıkıntılarınız, stresiniz var, yükünüz çok ağır, taşıyamıyorsunuz. Değneklerin onlusu. E, ama güçlenme var diyor. Böyle bir dönemi bitiriyorsunuz. Artık rahatlayacaksınız. Sağlık sorunuysa kesinlikle iyileşme var diyor. Ve e, şeytan kartı. Dediğim gibi etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar var. Nazar enerjisi olabilir. Buna dikkat edin diyor. Gereksiz kaygı, endişe çalıştırmayın. Kendi etrafınızda blokaj oluşturursunuz. Bu korkular, endişeler e, ve e, ve yatak kartı. E, sağlık sorununuz varsa mutlaka iyileşeceksiniz ya da size diyor ki biraz mola ver, dinlen, uykuya ihtiyacım var. Stresten uzak dur diyor. Kılıç e, dörtlüsü bir bekleme dönemi. Ya bir şeyleri bekleyeceksiniz e, gelişmesini ya da sağlık sorununuz var. Dikkatli olun diyor, size uyarıyor. Benim mavişim. İşaret bıraktı gitti. Evet, e, inşallah kötü bir şey yoktur. E, bu sağlık sorununu siz de yaşayabilirsiniz. Bir yakınınızın da sağlık sorunu olabilir. E, ve e, tılsımların beşlisi bir kriz söz konusu. Ya para kriziniz var, ya ilişkinizde kriz var. Bu ilişki ikili ilişki olabileceği gibi aile içi ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri, kendinizi sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Ama diyor ki merak etme, yardım çok yakınınızda çünkü hızlı gelişmeler var ee, ve bilmediğiniz bir şeyler ortaya çıkabilir, sırlar dökülebilir ortaya. Ee, bu da sizin geliştireceğiniz bir yöntemle aniden olabilir ve başarı sizin diyor. Merak ettiğiniz şeyler de vardır, bitecek ve e, bir değişiklik sizi bekliyor. Yeni bir başlangıç, araba kartı, e, ya yer değiştirme, ev, ev taşıma, ya iş değiştirme, ya yeni bir ilişki, ya yeni bir kariyer, ya yeni bir eğitim.
Ee, selamet kapınız açılıyor, merak etmeyin. Ee, başlangıç yapacaksınız. Taşınmak istiyorsanız taşınma var. Burada da bir gidiş enerjisi var. Belki olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Bu ilişkide olabilir, işte olabilir, kariyerde olabilir, yaşadığınız yerde olabilir. Gidecek, gitmek istiyorsunuz. Gidiş enerjisi var, bir kaçış enerjisi var. Gideceksiniz. Çünkü taşınma kartı çıktı. Pardon ya. Neyse. Kısamadım. Videoyu kestim galiba. Evet canım. Ee, gidiş enerjisi var dedim. Ee, ve beklenmedik bir yardım çıkıyor ortaya. Ee, bu bir e, beklenmedik miras da olabilir. Şans e, oyunlarından kazanabilirsiniz. Gelirde beklenmedik artış olabilir. E, çünkü tılsımların onlusu güzel para, güzel kazanç. E, tartışmalarınız var demiştim. Bir mücadeleniz var. Bu mücadeleyi siz kazanacaksınız. İşte olabilir, ilişkide, kariyerde, eğitimde e, siz kazanıyorsunuz. Evet, e, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz dedim. Bakın, ya kendi işinizi yapacaksınız, iyi bir kariyer yapacaksınız, e, ya da iyi bir yatırım. Çünkü tılsımların kralı çıkmış. Kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Bu yatırımı yapacaksınız. Olacak diyor. Ya mülk almak istiyorsunuz, ya iş kurmak istiyorsunuz. Ve e, gelişme, tılsımların üçlüsü, yükseliş var. Konumunuzda, durumunuzda mutlaka yükseliş var. Sağlığınız bozuk, bozuksa kesinlikle iyileşecek. E, iş mi kuracaksınız, yapıca, yapı kurabilir, kuruyorsunuz. İlişki ise bir üst nokta, söz, nişan, düğün. E, yani e, kariyerse mutlaka kariyer, terfi ise terfi. Ve bir teklif var. Bakın, Kupa Prensi, ama siz korkuyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Ee, belki daha önce olumsuzluklar yaşadınız. O, o yüzden olumsuz bakıyorsunuz.
Bu bir iş teklifi oldu, olabileceği gibi e, evlenme teklifi de olabilir. Ama siz korku çalıştırıyorsunuz. Bunu yapmayın diyor. Ve e, para şövalyesi. Belki uzun süredir beklediğiniz bir iş nihayet ayağınıza geliyor. Para şövalyesi sağlam ve kalıcı bir iş olabilir, uzun ömürlü. Çünkü dünya kapıları açılıyor. Belki yurt dışı bağlantılı bir şirkette çalışacaksınız ya da yurt dışına gitmeniz gerekecek. Çok güzel kapılar açılacak. Eğitimse eğitimde belki yurt dışına gitmek, gitmeniz gerekecek. Beklediniz. Bir burs kazanacaksınız. Ve kader çarkı diyor ki artık kaderiniz değişiyor. Yaşadığınız e, onca olumsuzluklar bitiyor artık. E, kader çarkı olumluya dönmeye başlamış. Gecikmeler son buluyor. Ve güzel günler önünüzde, merak etmeyin. Bu kriz dönemi bitiyor. Ve bilinmedik şeyler var, merak ettiğiniz bir şeyler var. Diyor ki sabırlı ol. Mutlaka aydınlanacak yolun. Biraz bekle ve dua etmeye devam et ve meditasyon yap diyor. Şu an huzura ve sakinliğe ihtiyacım var. Evet, yapacağınız bir e, yatırım, iş, kariyer, eğitim, e, taşınma, belki mülk alımı gibi bir konunuz varsa da kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyor. Tabii bu kariyer olacağı gibi iyi bir ilişki de olabilir. Maviş geliyor buraya. Yeni bir ilişki de kurabilirsiniz. Biriyle tanışabilirsiniz. Evet, bir mucize gerçekleşecek. Bakın değneklerin ası. Bir mucize var. Yakında e, hayatınızı değiştirecek bir mucize. Ve çok güzel bir başlangıç. E, haber, değneklerin altılısı, beklediğiniz e, bir telefon. Ya siz telefonu e, siz telefon etmek istiyorsunuz veyahut da size gelecek bir telefon bu. Çok sevindirecek sizi, mutlu edecek. E, zafer kazanıyorsunuz. Beklenmedik paralar var orada. Ve İmparatoriçe kartı. Bakın e, evlenmek isteyenler, evlilik görünüyor. Çocuk sahibi olmak isteyenlere çocuk geliyor, aileye yeni bir üye katılıyor. Hiç ummadığınız bir zamanda olabilir bu. Belki uzun bir süre mücadele verdiniz olsun diye ve nihayet geliyor. İş de olabilir tabii ki, kariyer de olabilir. Ee, güzel Başarılar, bolluk, bereket sizinle diyor. Evet, bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Yani öyle bir e, değişim bekliyor ki sizi, yapacağınız iş nesillerden nesillere gidebilir, aktarabilirsiniz. Öyle bir şey görünüyor. Kalıcı, uzun ömürlü bir şeyler yapacaksınız. Yani sizden sonraki nesile de kalacak diyor. Yolun açık diyor. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi diyor. Yani e, evet. E, Yaradan yanınızda. Kendinizden emin, yolunuza devam edin diyorum. Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna, videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız kanalıma çok sevinirim. İlk defa izleyenler için. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan e, videolardan haberdar olursunuz. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, e, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, bu arada özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.